Ee, herkese iyi akşamlar. Çok soğuk bir Ankara akşamında içimize sıcak bir galibiyet aldık. Ee, ligde çok kritik bir maça çıktık Konyaspor karşısında. Rakibimiz de Konyaspor ve e, on kişi kalmamıza rağmen ve maç bir bir iken on kişi kalmamıza rağmen, maçta yenik duruma düşmemize rağmen e, maçı çevirmeyi başardık ve e, şu anda ligde avantajlı bir duruma geldik diyebiliriz herhalde.
Aynen. Evet, evet, aynen, aynen.
E, şimdi Mali var yanında. Maçı konuşacağız Mali ile.
Evet.
E, yani ne, ne, neydi bugün maçı getiren abi? Yani e, biz sıfırda yenik duruma düştük.
Ya valla
Aslında ilk, ilk yarı iyi de oynamıyorduk galiba. Biraz böyle tutuktuk.
aynen yani e, şeyde yani şöyle düşünmek lazım. Yani bu maç hakikaten çok önemli bir maçtı. Çünkü Konyaspor direkt rakibimiz.
Evet.
E, ve e, hani altı puanlık maç, klasik hani e, tabirle altı puanlık maçtı. Ve e, bu maçı almanız gerekiyor çünkü ilk maçı biz bir de şöyle bir durum var. Konyaspor'a e, üç sıfır yenildik ilk maçta.
Evet.
Yani e, Konya'daki maçta.
Çok da kötü bir futbol oynamıştık.
Aynen, çok kötü bir futbol oynamıştık. Neyse, e, bu maçın önemi çok önemli çünkü e, önümüzdeki süreçte mesela kupa maçında Beşiktaş'la oynayacağız. Arkasından e, Fenerbahçe'yle oynuyoruz. Sonra Trabzon'la, sonra tekrar Beşiktaş'la. Yani böyle bayağı bir kötü bir döneme giriyoruz aslında bakmak gerekiyorsa.
Zor bir döneme giriyoruz.
Zor yani, aynen öyle.
Gerçi bu biraz şey bizim için e, ekstra bir iş ama yani lig açısından baktığımız zaman bile Fenerbahçe ve Trabzon'la oynayacağız üst üste.
Aynen aynen. Yani Fenerbahçe Trabzon oynuyoruz ama Beşiktaş'ta da şöyle bir şey var.
Yine zor.
Yani futbolcular mantıken o maçlarda biraz daha kendini göstermek istiyor. Açık ve net. Ve e, bu da aslında performanslarını biraz yani bir yandan arttırıyor tabii ki. Ama bir yandan da yorulmalarını sağlıyor. Yani hani bu biraz şey gibi bir şey.
Ama şöyle olumlu bir olumlu bir şey de olabilir Beşiktaş maçlarının. Ee, nasıl olumlu bir şey olabilir? Yani oradan Beşiktaş maçlarından alınacak bir galibiyetin özgüven açısından takıma katkısı da olabilir.
Tabii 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 tabii.
Yani kupa aslında.
Ya bugün tabii ki bugünkü maçın mesela en önemli özelliği de oydu. Mesela geçen hafta Karabük maçında bana göre çok kötü bir futbol oynadık.
Evet abi, evet.
Bana göre söylüyorum. Ee, yani çünkü Karabük e, kağıt üstünde ya da hani sadece kağıt üstünde değil yani sahada da bayağı kötü oynamasına rağmen biz daha rahat kazanmamız gerekirken bayağı zorlanarak kazandık o maçı. Ama o maçın en büyük artısı şu, inanılmaz derecede bir özgüven veriyor bu takıma. Yani üç puan almak çok önemli. Bu maç da öyle bir maçtı. Ben o yüzden bugün mesela daha fazla hani e, hani e, tabir tabiri caizse yani böyle daha ısran, daha saldırgan ve böyle daha e, gole dönük ve bir an önce gol atacak falan bir maç beklerken ilk yarıda birkaç takım daha doğrusu beklerken birkaç dakika sonra yani maçın başında ilk on on beş dakikadan sonra daha böyle e, geriye dönüp sadece uzun paslarla gol atmaya çalışan bir takıma döndük. E, şimdi burada tabii şöyle bir şey var. Devre arasında e, malum Aydın, Deniz, Deniz Yılmaz ve Sisinyon'u aldık. E, şimdi bu üç futbolcunun da e, maç eksiklikleri maç eksikleri olsa da e, kaliteleri olan futbolcular olduğunu düşünüyorum ve bu takıma kesinlikle katkı yapacağını düşündüğüm futbolcular. O yüzden hani o konuda bir sıkıntımız yok. E, yani şey olarak düşünüyorum. E, kötü transfer değiller yani. İyi transferler zaten Aydın mesela aynen öyle.
Üzerine düşünülmüş transferler belli ki, yani takımın ihtiyaçları saptanmış, üzerine düşünülmüş ve bu transferler yapılmış.
Aynen. Aynen yani bu hep konuştuğumuz şey.
Evet.
Aynen öyle ve mesela Karabük maçında Aydın e, takımın tek gol şeyiydi. Yani takımın pozisyona sokabilecek tek adamıydı, belliydi. E, bugün de aslında aynısı oldu. Yani Aydın ilk başta başladı ama e, şöyle bir fark vardı. Bugün bence maçı getiren en önemli faktör Sisinyon'du. E, yani bu e, şöyle bir şey var. Maçın başında e, yaptığı driplingler ve birkaç dripling denemesi yaptı. Hani çıplak gözle izleyince daha iyi anlayabiliyorsunuz. E, arkasından biraz daha geriye çekildi çünkü ben şeyi düşündüm. E, maç eksiğinden dolayı biraz fiziksel olarak kötü olduğunu düşündüm. E, bu zamanla oturacaktır. Ama ona rağmen e, açık ve net bir şekilde söylemek gerekiyor ki bugün maçı alan kişi Sisinyon'du. Yani en önemli faktörlerden biriydi bana göre. Çünkü tabii ki
Ben burada bir, bir araya girmek istiyorum. Şey, e, yani Sissinyon için maç eksiği var diyebilir miyiz? Yani ben e, şöyle transfer yapıldığı zaman baktım.
bence maç eksiği var.
E, işte on, on iki sezon, on, on iki sezondur.
Evet.
E, her sezon otuz maçın üstünde oynamış bir adam ve bu sezonda ilk yarıda on beş maçın üstünde oynamış bir adamdan bahsediyoruz. Maç eksiği var diyebilir miyiz gerçekten?
Yani maç eksiği, şimdi şöyle söyleyeyim.
Fransa Fransa Ligi'nde, yani Fransa Ligi'nde on beş maç oynamış gelmiş bir adamdan bahsediyoruz yani.
Şöyle söyleyeyim. Maç eksiği hani okey. Maç eksiği dediğim şey şu aslında. Yani hani maç eksiği derken hani e, hem adaptasyon olayı ama aynı ya adaptasyon çok tabii ki olacak.
Takıma adaptasyon anlamında farklı bir takımda oynamakta. Ha evet, evet, evet.
Ama şimdi olay şu. Bana göre hani dediğim gibi e, bir sürü aslında koşul var futbolcunun oynaması için. Yani sahanın zemini bile muhtemelen etkiliyordur. Yani bugün de ilk maçı ilk e, kez bu sahaya çıkıyor ve hani bir sürü şeyi var.
Evet.
Ama maç eksiği dediğim şey aslında şu. E, fiziksel olarak da biraz düşük gördüm açıkçası. Ama buna rağmen elinden geleni yapmaya çalışan e, ve daha da önemlisi futbolu bilen bir futbolcu olduğunu gösteriyor.
Aynen, en önemlisi o galiba.
En önemlisi bu.
Futbolu bilmesi ya.
Ve işte burada da şunu sorgulamaya başlıyoruz. Yani ben e, ciddi anlamda bugün Konya maçını kazanmamızın en büyük sebeplerinden biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü maçın iki tane çok büyük kırılma anı var. Birincisi e, yani hiç pozisyon yokken saçma sapan bir şekilde e, penaltı pozisyonu var. bir sıfır yenik duruma düşüyoruz. bir sıfır yenik durumda bitiriyoruz ilk yarıyı. İkinci yarı başlar başlamaz golü atıyoruz. Bu çok önemli bir şey ve kesin bu maçı bir şeyler yaparız, üç puan alırız diye düşünürken kırmızı kart görüyoruz. Yani ikinci kez kırılıyor takım ve e, gidişat kırılıyor ve e, bundan sonra da hani toparlayamayız diye düşünürken e, takım bir şekilde bir gol daha atıyor. Yani on kişi kalmasına rağmen direnç gösteriyor, e, bir şeyler yapmaya çalışıyor ve bir de gol atıyor.
Evet.
Arkasından da iyi kapanmaya kapanıyor. Yani bunlar çok önemli şeyler.
Zaten bugüne kadar yaptığımız en en iyi yaptığımız şeyi yaptık.
Aynen.
Yani Başakşehir maçı, Beşiktaş maçı hep iyi kapanarak kazandık.
Aynen. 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 Bugün de evet yani bugün tabii burada ama tabii aynen aynen.
Bugün de maç iki bir olduktan sonra aynı şeyi yaptık. Yani zaten onu o bildiğimiz şey o zaten bizim. Ama oynama kısmı bugün galiba.
Aynen. Burada tabii tabii bugün e, tabii önemli olan yine aklıma gelen ilk isimler. Mesela Ahmet Oğuz performansı ya da Uğur'un performansı ya da daha sonradan oyuna giren Claro'nun çok özel e, performansı e, ve Skecic.
Özellikle performansı ve Halil'i. Ya bunların hepsi e, bayağı e, maksimum katkı yaptılar. Ve e, bir de skoru elde etmemiz. Çünkü takımın bence en kırılgan yanı şu. E, sezon başından beri eleştirdiğimiz en büyük şey bu takımın e, iyi kurulmadığı, eksik kurulduğu ve bu takımın ileriye yönlü olarak yani gol atma konusunda sıkıntılar olduğunu hepimiz biliyoruz.
Takım mühendisliğiyle ilgili problem var.
Evet, bir sıkıntı var.
Yani o vardı en azından.
O yüzden de şimdi şöyle bir şey var. Maçta siz istediğiniz kadar oynayın, istediğiniz inanılmaz şeyleri yapın ama eğer gol atamıyorsanız ve bir de gol yiyorsanız hiçbir şey yapamazsınız aslında kağıt üstünde. Bu kadar basittir yani bu iş. Yani bir olur, iki olur ama üçüncüde artık gardınız düşer. Bugün e, dediğim gibi Cicinho'nun e, golü, arkasından bir asisti derken e, bu maç geldi. Şimdi benim e, hani maçla alakalı genel olarak söyleyeceğim bu ve bu çok hani moral verecek bir şey. Hakikaten bu üç puan çok önemli bir e, üç puan. E, burada hani tek eleştiri olarak şunu yine söylemek gerekiyor. E, Cicinho, Aydın ve e, Deniz Yılmaz'ı alıyoruz. Hani göreceğiz bunların hani maç e, oynadıkça, açıldıkça neler yapabileceğini göreceğiz. Ama şöyle bir basit bir mantığı var. Sezon başında biz yaptığımız transferlere baktığımız zaman, yani sezon başında yapılan transferlerin hiçbiri, hani sen de biliyorsun ya da sen ne dersin bilmiyorum ama e, hiçbiri bize heyecanlandırmadı.
Evet. Evet.
Hani şu geldi, aa bak bundan olur dediğimiz hiçbiri olmadı. Ama devre arasında şu an bayağı sıkışmış durumdayken e, en azından hepimizin aa olabilir, bir şeyler yapabilir dediğimiz üç tane oyuncu aldık.
Aynen öyle, evet.
E, bu da şunu sorduruyor bize, yani hani biz niye sezon başında yapıp yapmayıp aynen aynen ya bunu aynen
Niye sene başında yapmadık yani? Neredeydiniz sene başında? Yani bunu sormak lazım. Şimdi mesela bugün Ümit Özat da açıklama yapmış. Taraftardan yine şikayet etmiş beyefendi de. Ya sormak lazım arkadaş, sen geçen sene devre arasında beş tane transfer yaptın. Hepimiz gördük bu transferlerin ne olduğunu. Yani şimdi ya altı ay sonunda gönderdin.
altı ay sonra da gönderdin hepsini.
E şimdi niye sıkışınca iyi transferler yapabiliyor musun demek ki yani? Niye geçen sene yapmadın bunları? Geçen sene bu adamları yapsaydın, böyle transferler yapsaydın şu anda daha oturmuş bambaşka bir takım olacaktı yani.
Aynen öyle. Hiç bu noktaya gelmezdik. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani dolayısıyla şimdi bugün de yine taraftarlar şikayet etmiş ama biz Ümit Özat'la olan hesabımızı kapatmadık zaten. Kendisi hani bu alınan galibiyet futbolcuların e, gerçekten ortaya koyduğu kimlik, kişilik inanılmazdı yani bence.
Aynen öyle. Futbolcuların ortaya koyduğu. Aynen. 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 Aynen.
Ama e, yani Ümit Özat'ın bir buçuk senede yaptığı, bir senede yaptığı bu yönetimin, Gençlerbirliği Başkanı'nın ve Ümit Özat'ın, bu iki şahsın bir senede yaptığı hatalar yüzünden biz buralardayız.
Aynen öyle. Bunu görmek gerekiyor yani.
Ve şu bir maç falan böyle e, kimseyi palazlandırmasın. Yaptığınız hataların hala farkındayız. Yani bunu da, bunu da söylemek lazım yani.
Aynen, aynen, aynen. Çünkü bir ders çıkartması gerekiyor.
Öyle hemen taraftarı falan atar, atar yapmanın anlamı yok yani.
E, tabii ki.
Bugün de taraftar ayrıca hiç protesto, hiçbir şekilde protesto yapmadı.
Tabii ki yani. Aynen, aynen.
Çünkü zaten taraftar da artık e, aynen yani artık yani zaten protesto yapacak bir durumumuz yok yani.
Herkes işin bilincinde çünkü e, bıçak kemiğe dayanmış durumda ve hepimiz aynen öyle, aynen öyle.
Zaten şu an Canımızın derdindeyiz yani.
Yani hepimiz aynen öyle.
Hani
Aynen öyle. Ya bu takım çünkü e, hepimiz biliyoruz ki e, düşürmesi durumunda e, bayağı ay tabii işimizin zor olacağı belli.
işimiz zor. İşimiz zor. Neyse kara- karanlık şeyleri konuş.
Buna girmeyelim.
Bugün güzel, bugün güzel şeyleri konuşalım.
Girmeyelim. Aynen aynen.
Cicinho'nun performansı mükemmeldi.
Yani sadece aynen aynen aynen.
Halil'i uzun süredir e, hep ofansif bir orta saha olarak deneniyordu.
Aynen.
Dolayısıyla bu bu bölgede çok başarılı olmadığı için taraftarın tepkisini çekiyordu uzun süredir.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani daha defansif, evet.
Bugün ikinci yarıda girdi. Defansif bir şeyle girdi ve e, inanılmaz bir katkı yaptı.
Aynen. Aynen. Öyle oynaması gerekiyor. Kesinlikle yani Ümit Öz- yani Halil'i geldiğinden beri aslında hepimizin ortak görüşü daha defansif oynaması yönünde Halili'nin ama Halili'den hep böyle bir e, forvet arkası ve orta sahada hani top alıp inanılmaz top dağıtacak bir ins- e, futbolcu yaratılmaya çalışılıyor ama olmuyor yani.
Yok olmuyor yani, olmuyor. Kumaşta olmayınca olmuyor yani. Ne kadar çabalasa da evet.
Bu ta ilk maçtan beri belli. Aynen öyle. Ama bugün bence defansif olarak hani sonradan da girmesinin de bir şeyi var.
Bugün bugün can suyu olarak, can suyu olarak girdi ve gerçekten hayat verdi yani.
Aynen öyle. Bayağı destek sağladı. Ee, bunlar önemli. Yani dediğim gibi ya Deniz Yılmaz konusunda ben Elazığ'dayken Elazığ'dayken çok beğeniyordum kendisini.
Deniz için ne diyeceksin? Hemen Deniz'le ilgili kısa bir şey söyle. Evet. Çok, hepimiz çok beğeniyorduk.
Evet.
Evet. Elazığ'da çok başarılı bir sezon.
Ve hani nereden almışlar bu adamı diye.
Trabzon'a gitmişti ondan sonra zaten.
Aynen. Aynen. Nereden almışlar bu adamı diye çok şey yapıyorduk. Ee, şimdi yine hani bir futbolcuların hani e, iniş ve çıkış grafikleri vardı doğal olarak. Yani aslında hepimiz için geçerli bir şey bu.
Evet.
Ee, iş yaşantında öyledir yani.
Evet.
Ee, bu düşüşte olan futbolculardan biri. Ama baktığınız zaman şöyle bir şey var. Ee, bu da aynı şekilde kumaşı hani tabiri caizse kumaşı sağlam futbolculardan biri olduğunu düşünüyorum.
Kumaşı sağlam. Yaşı genç. Yani daha otuz yaşına gelmemiş bir adam.
Aynen. Aynen ve e, yani ve e, ben bana göre biraz forvet arkası gibi oynatılırsa e, iyi besleyecek ve pozisyon yaratabilecek, top tutabilecek bir adam olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet.
Mesela bugün maçın e, maçta yedi dakika uzatılma veri, uzatma verildi bu arada.
Evet. Onu soracağım.
E,
E, hakemi soracağım bir de. Onu da söyleme.
ya ben hakem konusunda açıkçası şöyle bir şey söyleyeyim. Hani fevri olarak tabii tabii.
Ama konuşmak gerekiyor bazı zamanlarda. Hiçbirimiz konuş hiçbirimiz konuşmuyoruz hakem konusunda. Bugüne kadar da bu yayınların hiçbirinde konuşulmadı ama bugün galiba Cüneyt Çakır konuşulmalı yani. Bu kadar kötü niyetli bir yönetim ben uzun süredir görmemiştim yani.
Yani
Gerçekten kötü niyetli bir yönetim vardı sahada yani.
ben aslında yani şimdi şöyle aslında yani ben hakem konusunda şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, en azından Cüneyt Çakır üzerinden söyleyeyim. Yani hani şey olarak çünkü Cüneyt Çakır'ın şöyle bir özel bir durumu var bana göre. Ee, bu UEFA, UEFA maçları yani UEFA tarafından bir sürü özel maça e, gönderiliyor ve orada yaptığı yönetimler bence başarılı genel olarak konuşuyoruz. Kalburüstü.
Yani evet.
Türkiye üzerinden konuşuyoruz. Yani Türkiye seviyesine baktığınız zaman iyi, kaliteli.
Ama iki farklı kültürle uğraşıyoruz.
Aynen.
Yani şimdi en üst seviyede tamamen futbol oynamaya odaklı bir e, takımlar var yani.
Aynen. İşte ona ona getireceğim ben de aslında.
Yani orada futbol oynamaya odaklı her şey.
Yani evet evet.
Ama burada kötü niyetli insanlar var ve işte seni kandırabiliyorlar yani.
Aynen aynen. Ve sürekli aynen aynen.
Bugün de bugün de bugün de tuzağa düştü yani.
Bugün de işte onu yaşadık aslında. Ya ben ben açıkçası şunu düşünüyorum. Yani hani ee, yani hani çok Büyük hatalar yaptığına inanmıyorum. Yani bu benim kişisel görüşüm.
Hı hı.
Niye diyeceğim? Çünkü e, senin dediğin çok doğru. Çünkü iki tane takım var sahada ve bu iki takımın da tek bir amacı var. En azından berabere kalalım.
Evet.
Böyle çıkıyorlar. Çünkü küme düşmemeye oynayan iki takım var. E, ve bu yüzden hani kendini atan var. E, en ufak bir e, omuzda işte yüzünü tutup atan var.
Türkiye Ligi'nin genel şeyi bu oldu.
Yani çok aynen.
Yani hakemlerin, hakemlerin aslında şunu söylemek lazım.
Ve o yüzden top oynanmadı yani. Oynanamadı.
Hakemlerin iki yüzlü yönetimleri yüzünden Türkiye Ligi şu anda işte e, futbol oynamamaya yönelik futbolcu refleksleriyle devam ediyor.
Öyle öyle öyle. Full, aynen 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 aynen.
Bunu, bunu, bunu ama bunu besleyen tabii ki hakemlerin işte görüp görmeden, bilip bilmeden, futbolcunun oyunu okumadan, oyunu okumadan ve risk almadan.
Aynen öyle, aynen. Ya sürekli oyunu durdurma. Tabii tabii. Tabii tabii.
Risk al. Çünkü neden?
Tabii tabii risk almıyor zaten.
Adam oyuncu düşüyor ya, risk almıyor yani.
Olay o. Aynen aynen.
Savunmacı kendi yere atıyor, risk almıyor.
Aynen.
Hemen oyunu durduruyor.
Fauldür diyor.
Çünkü oyunu durdurduğu zaman biliyor ki hani yani bunu çok fazla kimse konuşmayacak.
Fauldür deyip bırakıyor.
Ama oyun durdurmadığı zaman eğer bir hata yaptıysa bunu konuşulacağını biliyor.
Aynen öyle. Sıkıntı olacak. Aynen öyle.
Dolayısıyla risk almadan bir yönetim şey yapıyor. Bu, bu konuda bir tek Ali Palabıyık'ı ben e, kenara koyuyorum ama Türkiye'deki bütün hakemlerin bunun dışında kötü olduğunu düşünüyorum yani.
E tabii mesela bugün şeyi konuştuk. Ee, Özhan'la mıydı hatırlamıyorum. Ee, maç sırasında mesela. Ee, mesela Cüneyt Çakır Avrupa'da yönettiği maçlarda çok daha fazla e, oyunu oynatmaya çalışıyor. Yani oyunu kesmiyor. Yani oyunu kesmeyip e, çünkü ilk amacı şey oluyor. Oyunu oynatmak, topun oyunda kalması. Basit bir mantık. Çünkü bunu yapmadın.
Oynamaya çalışan futbolcular da olduğu için zaten evet.
Aynen. Bu maçı aynen. Bir de o da var. Yani ikisi birleşince zaten oyun oy- akıyor. Ama Türkiye'de şöyle bir şey var. Yani Türkiye'de siz e, herhangi bir futbolcu, biz bunu yaşadık yani e, hatırlayamayacağım şimdi de genç bir hakem e, arkadaş maç yönetirken Gençlerbirliği maçında mesela bizim ya da rakibin fark etmez, ikisinde de oldu çünkü. E, herhangi bir pozisyonda hakem devam dedi. Yani avantaj devam edin falan diyor. Yerdeki oyuncu bağırıyor mesela. Kendi yani faul yemiş tamam olabilir ama oynayın top sizde diyor. Yerdeki niye durdurmadın diye bağırıyor. Yani şimdi aynen.
Oyuncuların da oynama beklentisi ve isteği yok yani.
İşte aynen öyle yani onun için hani bu zor bir şey yani zor bir şey. Yani bu hakem olayı bence çok ayrı konuşulacak bir şey.
Sonuçta lig sonu için, lig sonu için ne diyorsun? Kümede kalacak mı bu takım sence? Şu dakikadan sonra. Bugün bugünün koşullarını değerlendirdiğin zaman müfredat faktörünü de koy, ligin değişkenlerini de e, düşündüğün zaman, Gençler Birliği kadrosunu düşündüğün zaman, hepsini üste koyduğun zaman kısaca bir lig çünkü yayın uzadı.
Valla şöyle bir şey var şimdi. Şimdi şöyle. Şimdi şöyle kısa keseyim yani e, sezonun ikinci yarısı başladığı zaman e, fikstürü alıp baktığımız zaman söylediğimiz iki şey var.
Hı.
İlk iki maçı kazanmamız gerekiyor. Bu kadar basit.
Evet.
Yani kesinlikle kazanmanız gerekiyor.
Evet.
Çünkü iki tane farklı rakibiniz var.
Evet.
Ki Karabük e, finans